Ortak çarpanları sadece bir olan sayılar aralarında asaldır. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangileri aralarında asaldır? Öncelikle aralarında asallık arıyorsam iki sayının ortak çarpanı sadece bir olması gerekiyor. Bakın bunu asal sayılarla karıştırmamamız gerekiyor. Asal sayılar neydi? Sadece bire ve kendisine kalansız bölünebilen sayılardı. Aralarında asal ise ortak çarpanları sadece bir olması gerekir. Bir kere çift sayılar aralarında asal olamaz. O zaman ne oldu? A şıkkı elendi. Niye? Çünkü ikinin tüm katı olan sayılar çift sayıdır. Yani içerisinde ne içerir? iki çarpan içerir. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkına baktığımızda bir dışında ortak olarak beş çarpanımız var. O zaman bu da olamaz. on iki ile otuz beş, on iki ile yirmi beş sayısına baktığımızda bakın sadece ne ortak çarpanı var? bir. O zaman aradığım cevap nedir? C şıkkıdır. D şıkkına bakalım. Çift sayıları zaten aralarında asal olamadığını söylemiştik. Cevabımız C şıkkı.